Herkese merhabalar. TapirCast'in bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümümüzde on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört gecesi meydana gelen İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin vefatıyla sonuçlanan olayda tespit çalışmalarını gerçekleştiren ve yurda dönüş yolunda Van Gölü semalarında ay yıldız çizerek görevini başarılı bir şekilde tamamlayan Bayraktar Akıncı'nın teknolojisini ele alıyoruz. Keyifli dinlemeler. Cengiz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit.
Hocam on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Pazar akşamı çok sıcak bir gelişme oldu. Aslında talihsiz de bir gelişme oldu. İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin bulunmuş olduğu helikopterin kaza kırıma uğraması ve düşmesiyle birlikte böyle bir talihsiz haber aldık. Bu haberin ardından kendisinin hayatını kaybettiğini öğrendik. Bu süreç esnasında işte arama ve kurtarma çalışmaları esnasında da Türkiye'mizin geliştirmiş olduğu Bayraktar Akıncı'nın bu arama çalışmalarında, tespit çalışmalarında görev aldığını ve bu görevi de başarıyla tamamladığını öğrendik. Hocam dünyada bu olayın çok yakından takip edildiğini de gördük. Sizin bu konu hakkındaki duyumlarınız nelerdir?
Evet Mücahit, öncelikle İran halkına bir başsağlığı dileyerek başlayalım. Tabii çok acı bir olay, Cumhurbaşkanlarını kaybettiler. Evet, gerçekten de senin de söylediğin gibi Türkiye'nin sahip olduğu teknoloji çok yakından takip edilmiş ve bu teknolojinin kullanımı da çok yakından takip edilmiş. İzleyicilerimiz biliyorlardır, Flight Radar yirmi dört denen bir uygulama var. Bu dünyada transponderların, yani vericilerine açık uçakların rotalarını takip edebiliyorsunuz. Dün akşam bu takip sırasında Akıncı'nın takibi bir numaraya ulaşmış. iki yüz on bin kişi yaklaşık Akıncı'nın uçuşunu takip etmiş. Aynı zamanda da Anadolu Ajansımız canlı olarak video görüntülerini aktarmış. Anadolu Ajansı'nın verdiği bilgilere göre yaklaşık altı milyon kişi de bu canlı görüntüleri izlemiş tabii tüm dünyada bu. Dolayısıyla hani gerçekten hem olay büyük bir infiale neden oldu hem de Türkiye'nin bu teknolojiyle kullanarak Cumhurbaşkanı'nın uçağının yerini tespit etmesi gerçekten dünyada büyük yankı uyandırmış vaziyette. Savunma sanayinin teknolojisinin ulaşmış olduğu noktaya bir göstergesi olarak görüyoruz biz de.
Hocam biz şu anda tabii savunma sanayi başlığı altında bu konuyu inceleyeceğiz ve bu konunun sıcak olması hasebiyle de şu an tercih ettiğimiz teknolojimiz Bayraktar Akıncı teknolojisi. Şu anda bu teknolojiyi birazcık sizinle değerlendirelim istiyoruz. Öncelikle hocam Akıncı'nın, Bayraktar Akıncı'nın temel özelliklerini değerlendirerek başlayalım bence.
Evet, aslında öncelikle Bayraktar T B iki biliyorsun daha önce geliştirilmişti. O daha çok stratejik olarak değerlendiriliyor. Bayraktar Akıncı ise taktik bir İHA olarak değerlendiriliyor. Hem faydalı taşıma yük kapasitesi, hem menzili, hem gücü ve diğer başka özellikleri, mühimmatları dolayısıyla gerçekten de taktik olarak Türk ordusuna çok büyük destek veriyor. Teknik özelliklerine şöyle bir bakacak olursak kırk bin fit irtifada görev yapabiliyor. yirmi dört saat havada kalıyor. Toplamda altı ton kalkış ağırlığı var. bir buçuk ton faydalı yük taşıyabiliyor ki bu çok yüksek bir oran. yüz elli knots ortalama hızda ve yüz doksan beş knots maksimum hıza çıkabiliyor. Ve ayrıca elektronik olarak Tamamen otomatik iniş kalkış ve seyir sistemine sahip. Gerçekten son teknolojiyle üretilmiş. Aslında başka kullandığı teknolojiler de var. Aslında onlardan da bahsedebiliriz. Diğer savunma sanayi firmalarımızın ürettiği bir takım teknolojileri de doğrudan kullanabiliyor. Ki bunların başında Aselsan'ın ürettiği Aselflir beş yüz optik sistem var ki dün akşam da bu sistem kullanıldı muhtemelen. Isı bulunmuş, ısı takibi yapılmış. Aynı zamanda seninle yine konuştuğumuz A E S A radar var. Tabii o henüz görevde değil ancak testleri muhtemelen yakın zamanda başlayacak. Dolayısıyla bütün bu sistemlerle tam donanımlı olarak en üst teknolojide bir İHA hava aracı, taktik bir İHA aracı diyebiliriz.
Hocam temel özelliklerini değerlendirdikten sonra yine bizim diğer bölümlerde de sürekli üstüne durduğumuz motor teknolojisi var. Ki bir hava aracını aslında hava aracı yapan temel özelliklerinden bir tanesi motorun özelliği. Peki hocam şu an Akıncı'da kullanılan motorlar yerli mi? Hangi motorlar kullanılıyor? İleride herhangi bir hedeflenen bir motor var mıdır?
Aslında şöyle, şu anda iki tip Akıncı söz konusu. Bir tanesi iki çarpı dört yüz elli beygir gücünde turboprop motor. Bu Ukrayna'dan temin ediliyor. Ivchenko Progress firmasından temin ediliyor. İthal bir motor. Bu da Harkov dediğimiz şehirde üretiliyor. Tabii orası da tam şu an sınırda. Bayağı bir Rusya'nın saldırısı altında. Diğer motor tipi iki çarpı yedi yüz elli beygirlik çok daha güçlü bir motor. Bu da Kanada Pratt Whitney motoru. O da ithal ediliyor. Tabii yerli olarak şu an bu güçte bir motorumuz yok. Ancak eğer Akıncı'nın bir üçüncü tipi bir zamanlar bahsediliyordu. T E İ'nin ürettiği yüz yetmiş beygir, iki çarpı yüz yetmiş beygir veya iki yüz yirmi iki beygir gücünde bir motor daha, o da test aşamasında. Bunlar takıldığı anda üçüncü bir tipte olabilir. Yani yerli motorla çalışan ama yani biz zaten T E I'yi konuştuk biraz daha. Bir motor ailesi üretmek üzere zaten bir takım planları var. Muhtemelen bu motorlar da ilerleyen zamanlarda yerli ve milli olarak üretilecek ama şu aşamada bu güçlerdeki turboprop motorumuz yok. İki motor da ithal ediliyor ve işte bu motorlar sayesinde de farklı farklı faydalı yük taşıma kapasitesine sahip oluyor tabii her motor tipi için.
Hocam peki Bayraktar Akıncı'nın kullanmış olduğu entegre edilebilecek mühimmatlar nelerdir?
Evet, aslında dediğimiz gibi bir buçuk ton olduğu için aslında F on altıdaki bütün mühimmatlar buna entegre edilebiliyor. Güdümlü güdümsüz bütün bombalar buna entegre ediliyor. Diğer küçük İHA'ların kullandığı MAM-L, MAM-C, MAM-T tipi bütün akıllı mini mühimmatlar entegre edilebiliyor. Aynı zamanda son dönemde özellikle iki tip füze buna entegre edildi ve atış testleri yüzde yüz başarılı olarak gerçekleşti. Onlar da İHA yüz yirmi iki ve iki yüz otuz isimli süpersonik füzelerle Çakır seyir füzesi ki bunlar çok kritik gerçekten. Çünkü bunlar özellikle süpersonik füzeler önlenmesi çok zor füzeler arasında yer alıyorlar düşman tarafından. Çakır seyir füzesi de çok uzak mesafelerden hedefini bulabiliyor. Dolayısıyla siz riske girmeden bir seyir füzesi göndererek yüz kilometre ötedeki bir hedefi yok edebiliyorsunuz.
Hocam şimdi Akıncı İHA'yı biliyoruz. Şu an envanterde aktif olarak kullanılan bir taktik İHA. Hem askeri amaçlarda hem arama kurtarma amaçlarıyla çeşitli yerlerde kullanılabiliyor. Hocam peki Bayraktar Akıncı ihraç edildi mi şimdiye kadar?
Evet, e, ihracatı başarıyla gerçekleştirildi. Pakistan ve Azerbaycan'da zaten görüntülendi, bunların görüntüleri mevcut. Onun yanında Kırgızistan, Libya, Etiyopya, Burkina Faso'da da olduğu söyleniyor. Ayrıca Suudi Arabistan'da çok yakın zamanda çok büyük montanlı bir sözleşme imzalandı. Ortak üretim yapılacak. Yani bu milyar doları aşan bir sözleşme oldu. Dolayısıyla hani dünya tarafından da çok yakından takip ediliyor ve ihracat hızla artıyor diyebiliriz.
Hocam bugün hızlı bir şekilde bu sıcak gelişmeyle birlikte, bu talihsiz gelişmeyle birlikte Akıncı teknolojisini de değerlendirmiş olduk. Umarım ilerleyen vakitlerde Bayraktar Akıncı'nın daha da detaylarına ilerleyen zamanlarda da yeni bölümler çekmek isteriz sizlerle birlikte. Hocam bize vakit ayırmış olduğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Mücahit.
Herkese iyi haftalar.